KızVızVız.
Eh. Vaf! Hepsini getirdim. Bir an önce hazırlamaya başlasam iyi olur. Vaf! Önce hamuru açmalıyım. Heh, bu yeter. Vaf! Ee, neredeydi bu oyuncaklar? Vaf! Heh, işte burada. Vaf! Vaf! Şimdi kapatalım. Hmm. Vaf! <laughs> İşte ilk sürpriz topum hazır.
Loliciğim merhaba. Sen burada ne yapıyorsun?
Vaf! Merhaba Ayşe. Kendime renkli toplar yapıyorum.
Renkli toplar mı? Loliciğim burada bir sürü rengarenk top var. Bunlarla oynasana. Bak. Yeşil, pembe, sarı, mavi, mor ve kırmızı. Hı? İstemez misin bunlarla oynamak?
Hayır, bunlarla olmuyor. Ben kendime sürpriz toplar yapıyorum. <laughs> Bunlar çok sert. İçine oyuncak koyamıyorum.
Topun içine oyuncak koymak mı? Loli, ben hiçbir şey anlamadım. Sen nasıl yapıyorsun?
<laughs> Bak, oyun hamurunu böyle açıyorum. İçine gizli bir oyuncak koyacağım. Raf, bakma sakın. <laughs> Sonra da kapatıyorum. Raf, bakma. Sonra da yuvarlayıp top yapıyorum. Raf. Raf. Sonra da gidip arkadaşlarımla oynayacağım. <laughs> Kime hangi oyuncak çıkarsa da onun alacak. Raf.
Loli'cim ne kadar da iyi düşünmüşsün. Aferin sana. Dur bir saniye. Heh, bak. Burada benim küçük bir oyuncağım var. İstersen ben de sana bunu verebilirim. Bunu da topun içine koyup arkadaşlarına hediye edebilirsin.
Raf. O oyuncağı da yeşil hamura saklayalım. Raf.
Ben de sana yardım edeyim. Dur. <laughs> Birazını alalım.
Biraz da elimde yuvarlayayım. Al bakalım. Bu da hazır.
Vah, teşekkür ederim Ayşe. O halde ben arkadaşlarımla oynamaya gidiyorum. Vah, vah.
İyi eğlenceler Loli'ciğim. <laughs> Ortalığı toplamak da bana kaldı. Görüşürüz arkadaşlar.
Vah, hangi topu istiyorsun çikolata? Vah, ben mor, mor olanı istiyorum. Hadi at bakalım, vurabilecek misin? Vah, tamam. Hoppa. Aha, vurdum. Vah. Çok şanslısın. Raf, hadi aç bakalım, o topun içinde senin için bir sürpriz var. Aa, öyle mi? Tamam. Raf. Açalım. Ha? Ha, minyon çıktı. Aa, Raf, ışığı da var bunun. Çok güzel. Raf, acaba ben mavi tutturabilir miyim? Tutturdun. Al aç. Raf. Acaba sana ne çıkacak? Raf. Bir şey yok ki. Ha, varmış, varmış, varmış. Raf. Ha, astronot Peppa. Yeşil de bana kaldı. Hı? <laughs> Burada bir prenses oyuncağı var. Bunu Ayşe koymuştu. <laughs> Wow, seninki de çok güzelmiş dostum.